Merhaba arkadaşlar. Bugün Ders Market yayınlarının Türkiye geneli deneme sınavının A kitapçığındaki kimya sorularının çözümlerini birlikte yapacağız. Fen bilimleri testinin 8. sorusundan itibaren kimya sorularımız başlıyor arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlayalım. Hidrojen ve oksijen atomları arasında oluşan H2O bileşiği ile ilgili kovalent bağlı bir bileşik olduğu için mono, di, tri ekleriyle birlikte arkadaşlar elementlerin isimleri okunacaktır. Dihidrojen mono oksit şeklinde adlandırılacaktır. Birinci seçeneğimiz doğrudur. Lewis yapısında iki çift ortaklanmamış elektron bulunur. Arkadaşlar bize şu şekilde zaten atom numaralarını vermişler. Hidrojen elementinin elektron dizilimi 1, oksijen elementinin elektron dizilimi 2, 6 şeklinde. Oksijenin son yörüngesine 6 tane elektronu yerleştirdiğimde tek kalanların karşısına yerleştirdiğim hidrojenler şu şekilde bağ yaparken şuralarda ise gördüğünüz üzere iki çift ortaklanmamış elektron bulunmaktadır. Dolayısıyla ikinci seçeneğimiz de doğrudur. Moleküller arasında hidrojen bağı bulunur. Hidrojen bağının bulunması için arkadaşlar hidrojenin flor, oksijen, azot elementlerinden birine bağlı olması gerekirdi. Burada da gördüğünüz üzere hidrojen oksijenlere bağlı olduğu için üçüncü seçeneğimiz de doğrudur. Cevabımız Edirne seçeneği gelecektir. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda arkadaşlar bize bir güncel bir soru vermiş. Diyor ki birinci kutuda mavi, sarı, kırmızı ve pembe renkli kutular, kartlar. İkinci kutuda ise üzerinde yukarıda belirtilen periyodik özelliklerin yazılı olduğu kartlar bulunmaktadır. Öğretmen 4 öğrencisinden sırasıyla her kutudan rastgele birer tane kart çekmesini istemiştir. Çekilen kartın rengi mavi ise birinci periyot, kırmızı ise ikinci periyot, sarı ise üçüncü periyot, pembe ise ilk 20 elemente göre belirtilecektir diyor. İkinci kutudan çekilen periyodik özellik açısından en büyük değere sahip olan elementin proton sayısı cevap olarak söylenmeleri istenmiştir diyor. Yani elektronegatifliği o periyottaki en büyük element hangisidir şeklinde cevaplar verilecekmiş arkadaşlar. Şimdi diyor ki bize öğrencilerin cevaplarından Ömer 17'yi söylemiş. Arkadaşlar 17 klordur. Klor elementi ise 3. periyotta bulunmaktadır. Dolayısıyla kırmızı rengimizi, pardon sarı rengimizi elemiş oluyoruz.
Peki klorun en büyük olan şeyi nedir arkadaşlar? Elektron ilgisi en büyük olan özelliğidir bulunduğu periyoda göre. Dolayısıyla elektron ilgisini de elemiş oluyoruz. Yusuf 2 demiş. 2 helyumu temsil ediyor. Helyumsa birinci periyodun soy gazı bildiğiniz üzere. Dolayısıyla arkadaşlar iyonlaşma enerjisi en yüksek elementi olarak ifade edebiliriz. Bu da maviyi bize sildirir. Kerem 11 demiş. 11 ise 3. periyot elementine aittir arkadaşlar. Sodyum elementidir. Sodyum elementi ise arkadaşlar atom çapı en büyük olan elementtir o periyottaki. Dolayısıyla arkadaşlar geriye elektronegatiflik kalıyor. Periyodik sistemde elektronegatifliği en büyük olan element ise arkadaşlar flor elementidir. Florun ise atom numarası 9 gelecektir. 10. sorumuza baktığımızda molekül sayıları eşit olan demiş. Molekül sayısının eşit olması aslında mollerinin eşit olduğu anlamına gelir. Yani her ikisinden de birer mol aldığımı varsayabilirim. Aynı koşullardaki hacimleri, her ikisi de gaz olduğuna göre aynı koşullardaki hacimleri gazların birbirine eşit olacaktır eşit molleri için. Birinci seçeneğimiz doğrudur. İçerdikleri toplam atom sayıları burada 1 mol bileşikte 11 mol atom varken burada 1 mol bileşikte 3 mol atom bulunmaktadır. Dolayısıyla ikinci seçenek aynı değildir. İçerdikleri karbon kütleleri burada 1 mol bileşikte 3 mol karbon bulunurken burada 1 mol bileşikte 1 mol karbon bulunmaktadır. Dolayısıyla karbonun mol sayıları farklı olduğu için kütleleri de gene farklı olacaktır. Yani cevabımız Adana seçeneği gelecektir. 11. sorumuzda ise arkadaşlar X, Y, Z, T katıları ile ilgili verilen bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde bir sorumuz mevcut. X elementinin elektron hareketiyle elektrik akımını ileten bir katı olduğunu söylemiş. Yani X elementinin bir metal olduğunu ifade etmiş. Dolayısıyla metalik bağdır. Birinci seçenek doğrudur. Sonra Z maddesi ile ilgili soru sormuş. Hemen ona bakalım. Tanecikler arasında hidrojen bağı görülen bir katıdır diyor. O halde H2O gibi bir katı olabilir Z maddesi. Bu da moleküler kristal sınıfında bulunandır. İkinci seçeneğimiz de doğrudur. T'nin sulu çözeltisi elektrik akımını iletir demiş. Hemen baktığımızda arkadaşlar T'ye. T için yapısı birim hücrelerden oluşan kristal örgülü bir katıdır. Yani iyonik bağlı bir bileşiktir. Dolayısıyla sulu çözeltisi ortama iyon bırakacağından elektrik akımını iletir. Ceyhan seçeneği de doğrudur.
Gene T ile ilgili diğer soruya baktığımızda anyon ve katyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvveti vardır. Bu iyonik bağlı bir katı olduğu için elektron alışverişi sonucunda oluşmuştur. Dolayısıyla anyonlar ve katyonlar bulunmaktadır. Yani cevabımız Ceyhan seçeneğidir arkadaşlar. Ceyhan seçeneğinde bize demiş ki yapısında güçlü kovalent bağlar bulunan ve erime noktası çok yüksek olan bir katıdır. Örneğin burada arkadaşlar kovalent bağlar bulunduğu için kovalent katıları örnek olarak verebiliriz. Bu da karbon gibi elementler olabilir. O yüzden karbondioksit moleküler yapılı bir bileşik olduğu için Denizli seçeneği yanlış cevabımız olacaktır. 12. sorumuza baktığımızda karışımlar bileşenlerini ayrıştırılırken karışımı oluşturan maddelerin bazı özelliklerinin farklı olmasından yararlanılır demiş. Buna göre yukarıdaki karışımları ayrıştırırken aşağıdaki verilenlerden hangisinden yararlanılmamıştır şeklinde bir sorumuz mevcut. Hemen bakalım arkadaşlar. Tebeşir su karışımı. Petrol. Petrol zaten arkadaşlar kaynama noktası farkından yararlanılır. Burayı elemiş olabiliriz rahatlıkla. Zeytinyağı su karışımı gene arkadaşlar yoğunluğu farklı olan sıvılardır. Dolayısıyla yoğunluk farkından yararlanılabilir. Tebeşir su karışımı arkadaşlar tanecik boyutu farkından yararlanılarak bileşenlerine ayrıştırılabilir. Lehim metal karışımıdır ve erime noktası farkından yararlanılarak bileşenlerine ayrıştırılabilir. Burada arkadaşlar çözünürlük farkıyla ayrıştırabileceğimiz bir karışım bulunmamaktadır. 13. sorumuzda ise arkadaşlar denkleştirilmiş olarak verilen yukarıdaki tepkime oda koşullarında artansız olarak gerçekleşmektedir. Hemen şuradaki X maddesinin ne olduğunu bulalım arkadaşlar. X maddesi burada bir asit baz tepkimesi gerçekleştiğini görüyoruz. Şurada hidrojenler yer almış. Demek ki bu X maddesinin yapısında bir tane hidrojen var. Çünkü 2 hidrojen girmiş, 4 hidrojen çıkışı gerçekleşmiş. Demek ki 2 tane hidrojen burada. Katsayısı 2 olduğu için X'in içerisinde bir tane hidrojen vardır diyoruz. 2 tane potasyum çıkışı gerçekleşmiş. O zaman 2 tane potasyum 2X içerisinde olacak. Yani X'te bir tane potasyum olacak. SO4 kökü zaten buradan geliyor. O zaman X'in yapısında bir de 2 tane oksijen kaldı. 2X'te 2 oksijen ise 1X'te 1 oksijen bulunmaktadır. Dolayısıyla KOH yani potasyum hidroksit veya da diğer adıyla potas kostik bileşiği olacaktır X maddesi. Bize bu yargılardan hangileri doğrudur şeklinde soruyor. Devam ediyoruz. Tepkime sonucu nötr çözelti elde edilir. Arkadaşlar sülfürik asit kuvvetli bir asittir. Potasyum hidroksit ise kuvvetli bir bazdır. Dolayısıyla kuvvetli bir asit ve kuvvetli bazın tepkimesi sonucunda oluşan tuz nötr tuz özelliği gösterecektir. Birinci seçeneğimiz de doğrudur.
Oluşan çözelti elektriği iletir. Oluşan çözelti arkadaşlar bir tuzdur. Tuzun sulu çözeltisi ortama iyon bırakacağındansa elektrik akımını iletecektir. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Ve son sorumuza baktığımızda arkadaşlar günlük hayatta kullanılan bir temizlik maddesiyle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Bu temizlik maddesi verilenlerden hangileri olabilir diyor arkadaşlar. Hidrofil ve hidrofob uçlara sahiptir demiş. Yani suyu seven ve suyu sevmeyen uçlara sahiptir. Sulu çözeltisi bazik özellik göstermektedir. Organik bir bileşiktir. Organik bir bileşiktir ifadesini kullandığı anda kireç kaymağını zaten iptal ederiz arkadaşlar. Sabun ve deterjan yukarıdaki 3 özelliği de sağlamaktadır. Cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Bir sonraki denemede görüşmek üzere arkadaşlar.